Herkese merhaba. Limbo'ya hoş geldiniz. Bugün yine ilginç bir konudan bahsedeceğiz. Aslında hepimizin e, aşina olduğu bir konu ama yeni bir yaklaşımdan bahsedeceğiz. Liderlik ve Lumo liderlik modeli. Nedir bu diyeceksiniz. E, çok kıymetli bir konuğum var. Sayın Sure Köse Ulutaş ve e, kendisinin geliştirdiği bir liderlik modeli. Ondan bahsedeceğiz. Hoş geldiniz Sure Hanım.
Hoş buldum e, Ecmel Hocam.
Şimdi önce tabii şunu sormak istiyorum. Ee, nereden aklınıza geldi bir liderlik modeli ortaya çıkartmak? Ee, çünkü bir sürü liderlik modeli var. Çok uzun süredir ortalıkta olan. Hep yenileri çıkıyor. Sizi diğerlerinden ayırt eden şey nedir ve niye yaptınız böyle bir şey?
Niye yaptım böyle bir şeyi? Ben yaklaşık yirmi yıldır İ K sektöründe, özellikle teknoloji şirketlerinde çalıştım. Accenture'da çalıştım on bir yıl. Daha sonra yedi yıl önce Mellon isimli bir danışmanlık şirketi kurdum ve hep teknoloji şirketleriyle çalıştım. İşte startuplar, scale-up'lar, özellikle bu yeni yeni dünyanın yeni şirketleri. E, ve burada hangi projeleri yaparsak yapalım, yani danışman olarak işte performanstan liderliğe, ücrete gördüğüm e, bir şey oldu. Yani oradaki özellikle ara kademe yöneticilerin kabiliyeti, yeteneği, liderlik becerisi kadar işleyebiliyor bizim yaptığımız e, projeler. Ve dedim ki evet, yani gerçekten burada liderlik gelişimine odaklanmak lazım. Liderlik gelişimine odaklanırken de gerçekten liderin neye ihtiyaç duyduğuna bakarak e, ilerlemek lazım. yirmi birinci yüzyıl lideri kimdir? Yeniden tanımlanılması gereken alanlar var ve böyle başladı e, yolculuk.
Çok güzel. Peki bunun içinde siz o liderlik modelinin bileşenlerini, faktörlerini çıkarttınız.
Evet.
Ciddi bir araştırma yaptınız diye hatırlıyorum, değil mi?
Ciddi bir araştırma.
Ee, ve e, ortaya çıkan liderlik tarzları neler oldu? Birazcık bize ondan bahseder misiniz?
Tabii.
Nasıl liderler var?
Yani şöyle e, aslında e, daha önce Accenture'da çalışırken Accenture'da yaptığım en son e, projelerden bir tanesi Accenture'ın liderlik D N A'sıydı. Ve o dönemde işte M I T gibi, Adam Grant gibi çok e, iyi kurumlar ve profesyonellerle çalışma fırsatı bulmuştum. Ve zaten e, yani yirmi birinci yüzyılda lider olmak ne demek bir fikrim vardı. E, geniş bir fikrim vardı. E, sonra startuplarla çalışınca aslında gördüm ki e, o model de eksik yani. O model güzel ama o modelin de eksik olan kısımları var. Ve bunları düşünmeye başladım. Ne tür liderlik e, profilleri var? Yani bu aslında e, e, Çok boyuttan yanıt verebileceğim bir e, tabii ki e, kısım.
Tabii.
Ama e, yani liderlerin neye ihtiyaç duyduğu üzerinden e, yanıt versem sanki biraz daha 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 iyi olacak.
Daha iyi olur, daha iyi olur.
Çünkü herhalde kutulara koymuş olacağım.
Öbür türlü kutulara koymuş oluyor. Kutular, bunlar çekim çekim merkezleri diye e, belki düşünmek lazım.
Aynen.
Oradaki her bir tarzı e, diğerleriyle de şüphesiz iç içe geçiyor ama bunlar kutular değil bir kere. Önce değişken.
Ve bunlar değişken de olabiliyor. Çünkü hani benim birinci inancım liderlik öğrenilebilen bir şey.
Evet.
Tabii ki bazı faktörler işte e, daha doğal şekilde kişiye geliyor olabilir ama çok önemli bir kısmı öğrenilebilen bir şey. E, yani hep fark ettiğim şey, özellikle liderlerle birebir görüşmeler yaparken gerçekten pek çok yanlışı bilgisizlikten yapıyor. Ya da daha önce öyle bir liderle çalışmış ve onun doğru olduğunu, o davranışın doğru olduğunu düşünerek yapıyor, benimsemiş.
Benimsemiş onu. Evet.
Ee, bazen de tabii yani kötü bir liderle çalışmak, ya ben böyle davranmayacağım demeyi de getiriyor ileride ama genelde bilgisizlikten kaynaklanıyor ve e, benim dikkatimi çeken en önemli unsur liderlerin özellikle kendine bakım noktasında, yani hiçbir liderlik modelinde olmayan ya da sınırlı şekilde olan işte fiziksel aktivite, zihinsel sağlık, bağlı değerli hissetme, e, yakınlarına, sevdiklerine zaman ayırma, hobilerine zaman ayırma gibi, yani pek çok boyutu olan o e, refah, e, bireysel refah, e, zihinsel, fiziksel refah boyutlarında epey sınıfta kaldı.
Hı. Evet.
E, dolayısıyla e, bizim liderlik e, modelimizde, yani Lumo'nun liderlik modelinin çemberinde e, bir benzin olarak görebileceğimiz bir kendine bakım boyutu var. Ve biz bu kendine bakım boyutunun e, sürdürülebilir bir liderlik yaklaşımı için e, çok kritik olduğunu düşünüyoruz. Aksi halde işte e, kötü haberler e, okuyoruz biliyorsunuz, yani işte bu stresin yarattığı.
Evet. Tabii bir nefes almak lazım.
Nefes almak lazım.
Nefes almak lazım. Peki bu e, bu tarzın ya da ne diyelim siz onu e, insan odaklı lider, bunu bir Türkçesini e, söylemek için hani enabler'ın Türkçesi nedir diye biraz önce konuştuğumuz <laughs> şeyde hani hayata geçiren sahiden bir e, lider. Ama onun dışında uyum sağlayan lider görüyorum ben. Vizyoner lider, inovatif lider, lider, etkili sonuç üreten lider, kendine iyi bakan lider. Şimdi bunların hepsini bir araya getirdiğimiz zaman bunlar biraz önce söylediğim gibi kutu kutu değil tabii ama birbirlerinin de içine geçen herhalde e, liderlik tarzları.
Tabii.
E, sizi bu araştırmayı yaparken ve sonra da uygularken e, eminim çok şaşırdığınız şeyler <laughs> olmuştur. Biraz onlardan bahseder misiniz?
En şaşırdığım şeylerden bir tanesi özellikle bu kendine bakan lider tarafında bu skorları, yani üç yüz altmış derece değerlendirmede bu skorları düşük olan liderlerin e, e, aynı zamanda e, ekipleri tarafından aslında yani kendilerine verdikleri puanlarla e, ekiplerinin onlara verdikleri puanlar arasındaki farklılıktı, açıklıktı.
Hı. Hmm.
Çünkü liderde şöyle bir e, konu var. E, iyi görünmem lazım. Yani
Halbuki görünüyorsun. İyi ya da kötü.
iyi görünmem lazım.
Tabii.
Yani beni beni iyi görmeleri lazım. Ben çünkü bu ekibin lideriyim.
Ama şeffafız hepimiz. Elde olmadan şeffafız yani. Ne kadar kendimizi opak kılmaya çalışsak bile geçirgen bir ne diyelim halimiz var. İnsanlar dışarıdan bakınca görüyorlar.
Evet. Yani ve bu boyutlar arasında da e, yani özellikle işte kendine bakım boyutundan diğer boyutlara geçecek olursak Türkiye'de özellikle e, en yüksek boyutun, yani en yüksek puanlandırılmış takımlar tarafından boyutun insan odaklı lider boyutu olduğunu görüyorum.
Hmm.
Ve e, insan odağı yükseldikçe sonuç odağı düşüyor gibi bir çıkarım var. <laughs> Yani bunu dengeleyebilmek çok zor. Yani şundan bahsediyorum. İnsan odağının altında işte birebir görüşmeler, takdir, geri bildirim, pek çok soru var.
Onlar biraz hani tık atmaya da çek atmaya da dönüşebiliyor. Ya yaptık mı görüşmeyi? Yaptık. Geri bildirim verdik mi?
Ya, ya genel olarak iyi, iyi yani iyi insanlarız zaten.
Verdik.
Yani eki, tabii oradaki denge şu. Ekibi sevmekle, ekibe insan e, odaklı yaklaşmakla ve onların iyiliğini savunmakla bir taraftan da ekibi öğrenebilecekleri kadar konfor alanından bir miktar zorluk alanına çekebilmek konu.
Evet.
Çünkü ekip sürekli konfor alanında ve sürekli işte e, iyi bir insani ortamda olduğunda da mutlu olamayabiliyor. Çünkü insanın temel bir ihtiyacı var ve liderden beklediği bir ihtiyacı var. Yani ben bir taşın üstüne diğerini de koyabileyim.
Tabii burada e, ilginç bir araştırma var. Onu da sizle paylaşırım. Orada biraz bu hani e, pozitif bakma fetişinden de kurtulmak lazım.
Evet.
Hayatta her zaman her şey pozitif değil. Krizler olabiliyor, kötü şeyler olabiliyor. Ee, bizim onlarla baş edecek güce, azme sahip olmamız lazım.
Tabii.
Şüphesiz hepsine karşı gülümsemek harika bir şey ama önemli olan aslında azim.
Tabii.
Gülümseyerek azim gösteriyorsa daha da güzel. Ama bazen krizler oluyor, üzülebiliriz, kötü hissedebiliriz ama o azmi yitirmeden hareket edebilmek önemli. Onun için onu da ayırt etmeniz bence çok e, kıymetli olmuş. Burada insanlar tabii E, kendilerini değerlendirirken dışarıdan nasıl gözüktüklerini dikkate almadan çoğunlukla değerlendiriyorlar. Sizin modeliniz bir üç yüz altmış derece model anladığım kadarıyla.
Evet.
E, o tabii çok kıymetli onun olabilmesi.
Çok.
E, orada da e, giderek tabii orada biraz bizim kendi kültürümüzün doğurduğu zorluklar eminim karşınıza çıkıyordur. E, onun için geri bildirimin e, biraz anonim olabilmesi çok kıymetli.
Çıkıyor.
O anonimiteyi koruduğunuz zaman da onu aşıyorsunuz muhtemelen.
Evet. Koruyabiliyoruz. Bir de yani özellikle tabii Lumo'nun modelinin arkasında bir e, gelişim yolculuğu var. Yani normalde bu bir SaaS platform ve işte kişiler bu e, değerlendirmeyi aldıktan sonra aslında hani önemli bir nokta olarak eklemek isterim. Biz işte bu üç yüz altmış dereceyi geleneksel şekilde işte performans, terfi ve benzeri amaçlarla kullanmak üzere tasarlamadık.
Bunu da çok açıklıkla ifade etmek bence çok kıymetli.
Çok önemli.
Çünkü aksi takdirde e, hem negatif hem pozitif alanda uçlara kayabilmesi insanların cevap verirken çok mümkün.
Tabii.
Çünkü kopartmak lazım onu.
Söylüyoruz şirketlere, bakın bizim amacımız burada gelişimin temelini oluşturabilmek. Lider farkında olsun, liderin bu değerlendirmeden çıkan sonuçlarına göre biz bir gelişim yolculuğu, yani sistemle ve insanla, bu çok önemli. Çünkü biz yalnızca sisteme ve teknolojiye bağlı bir liderlik gelişimi yolculuğu tasarlayamayız, tasarlamamalıyız.
Evet.
Yani bunu bilerek başladık.
Tabii.
E, dolayısıyla o değerlendirmeden çıkan şey gelişim yolculuğunu besliyor e, bir taraftan.
Bu bir bireysel gelişim yolculuğu aslına bakarsanız bir taraftan kişiselleştirilmiş.
Evet, kişiselleştirilmiş bir gelişim yolculuğu. Çünkü e, Ecmel Hocam, bizim aslında liderlik programları ile ilgili en önemli şirketlerden aldığımız geri bildirim. Bu arada biz e, beş yüz altmış şirketle interview, yani e, mülakat yaptık bu süreçte.
Çok zor bir iş başarmışsınız sahiden.
Evet, evet. Ee, burada işte İ K liderleri, bu programların kullanıcıları, e, patronlar, yani aklınıza gelebilecek. Bir defa C E O'nun e, genelde inancı çok düşük bu programlara. Çünkü yani yatırımı ölçmek çok zor. Yani işte bunu yatırdık ama karşılığında ne, ne gelecek vesaire.
Ne gelecek?
Burada bir iki tane çıkmaz var. Bir tanesi kişiselleştirme. Yani siz aslında tabii ki sınıf eğitimleri çok değerli ama ya-, yalnızca sınıf eğitimiyle sınırlı tuttuğunuzda çok güzel, hani gerçekten bir farkındalık oluyor o sınıflarda ama gidip uygulamaya geçtiğin, yani geldiğinde konu burada bir, e, genelde, e, zorlanmalar oluyor. Çünkü devamlı değil. Yani orada bir devamlı bir yolculuk yok.
Evet.
E, ya da, e, e, kişisel değil. Yani örnek veriyorum, iletişimi zaten çok iyi olan bir yönetici de aynı sınıfta girip o iletişim eğitimini iki gün boyunca almak durumunda kalabiliyor.
Evet, öyle bir zulme uğruyor yani.
<laughs> Zulme uğruyor ve hani keyif almıyor.
<laughs>
E, dolayısıyla e, tabii yani platformun e, özellikle içerisinde işte hani hem canlı workshoplar hem koç desteği hem işte yıl boyunca bir takım araç kitlerini verme. Mesela biz diyoruz ki şimdi feedback eğitimini aldın.
Hmm. Tamam.
Feedback'in de raporda düşüktü. Sana feedback eğitimini atadık. Canlı workshop'a da girdin. Artık gidip sana bir tane Miro veriyoruz. İşte bir e, örnek çerçeve veriyoruz. Bu bir P D F de olabilir, bir e, rehber de olabilir. Şimdi gidip ekibinle bunu kullanarak uygulamanı istiyoruz gibi aslında araç kiti sağlama özelliği de olduğu için biraz daha e, ama günün sonunda yani ben burada şey diyemeyeceğim. Biz bunun sonucunu çok iyi ölçüyoruz. Çünkü o kadar çok şirketle konuştum ki bu liderlik gelişim noktasında etkiyi ölçmek çok zor. Yani ve bunun bir yöntemi, yani tek bir yöntemi yok.
Tabii.
Ama hiçbir yöntem de o kadar başarılı değil.
Şöyle, e, şu laf var ya hani ölçemediğini yönetemezsin lafı.
Hmm.
Ben buna çok katılmıyorum. Çünkü e,
Teşekkür ederim. <laughs> İçim rahatladı.
<laughs> çünkü asıl yani lidere düşen şey ölçemediğini yönetmektir zaten.
Tabii yani her gün.
Yani ölçtüğünü yönetmeyi zaten işte artık A I'ya tamamen bırakabiliriz. <laughs> Ölçsün, yönetsin falan. Şimdi bütün hikaye zaten ölçülemeyeni yönetmek. Ölçtüğüm bana bir yol gösterebilir. Yani bir altlık sağlayabilir ama lidere düşen şey gerisini yönetebilmek. Burada tabii hani sizin modelinize baktığımda aslında bu liderin vazifelerinden bir tanesinin de ölçülemeyeni yönetmek olduğunu da bir taraftan görüyorum.
Ya da ölçülemeyeni bir noktada anlamlandırarak ölçülebilir hale getirmek gibi.
Ha, tabii, tabii. Yani e, orada karşısına çıkan e, ne diyelim veri setinin içinden önce bir malumat üretmek, sonra o malumattan bilgi üretmek. Şöyle görüyorum ben, hep de programda da tekrarlamışım olmalıyım daha önce de. Mesela bir, iki, üç bir veri seti. Tamam.
Tamam.
Buna sahip olmak lazım. Şimdi iki birden büyüktür, üç ikiden büyüktür. Bu bir malumat, bilgi değil. Bilgi şu. ikiden biri çıkarayım mı, ikiye bir ekleyeyim mi? İşte o bilgi.
Evet.
Şimdi ilk ikisini bilmeniz lazım, doğru. Sonrakine karar verebilmek için.
Doğru.
Ama burada sezgi giriyor işin içine, tecrübe giriyor.
Tecrübe çok giriyor.
E, bir taraftan o tecrübenin de tabii riski şu. Aslında tecrübe bizi kitleyebiliyor. Çünkü daha önce olmuş olanın gelecekte de olacağına dair bir varsayım, o bir illüzyon.
Bir varsayımımız.
İşte onun için burada ölçtüğümüz şeylerin içinde bu kişi acaba o illüzyondan ne kadar ari, ne kadar uzak tutabilir kendisini, onu da e, yakalayabilmek çok kıymetli. Yani hem tecrüben olacak Hem tecrübene inanmayacaksın demek istemem, sorgulayacaksın.
Yani o işte e, çok kritik. Bir de şey diyoruz Ecmel Hocam biz tüm işte bu workshopların başında, atölyelerin başında. Yani diyelim ki tüm kohort, kohort bazlı bu arada bu on kişi var diyelim işte bir grupta.
Hmm.
Çünkü biz akran öğrenmesinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Çok.
Yani bu bireysel bir yolculuk değil. Kohortuyla geliyor. Şirket içi de olabilir, şirketler arası da olabilir. Diyoruz ki hepiniz işte insan odağı şampiyonusunuz. Yani en yüksek skor orada çıkıyor. Ama biz sizin e, çok sevilen ama etkisiz bulunan bir lider olmanızı istemiyoruz. Ya çok iyi bir insan benim yöneticim. Biz bunu istemiyoruz. Biz şunu istiyoruz. Yöneticimi diğer kişilere de tavsiye ederim.
Evet.
Kaç biliyor musunuz hocam bunun skoru?
Kaç?
Yüzde yirmi sekiz.
N P S skoru gibi bir şey mi?
N P S, N P S.
N P S.
Zaten bizim bu yapacağımız araştırmada biz Türkiye'de de bunu ölçmek istiyoruz. Yöneticimi diğerlerine tavsiye ederim. Çok önemli bir soru. Yüzde yirmi sekiz bu dünyada, yani dünyada yapılan bir araştırmada.
Çok kıymetli ve çok önemli bir rakam.
Şimdi tavsiye edebilmesi için öğrenmesi lazım, ölçebilenliği, zorlanması lazım, birlikte sonuç üretmesi lazım, başarı hissi lazım.
Tabii.
İnsan odağı tabii ki işin temelinde.
Şüphesiz çok kıymetli ama beraber bir sonuç alabilmek önemli yani.
Tabii ki.
Çünkü tabii, tabii.
Başarı hissi, hocam hepimiz onun için yaşıyoruz yani. Başarma hissi için yaşıyoruz.
<clears throat> Hep çok konuşulan bir şey son zamanlarda anlam ve amaç, değil mi?
Evet, tam olarak
Şimdi o anlam ve amacı üretebilmesi en önemli vazifelerinden bir tanesi liderin diye düşünüyorum.
doğru.
E, ve orada da şöyle bir yanılgıya kapılıyoruz çoğunlukla. Amacın böyle uhrevi bir şey e, olabileceğine dair. Ya ben yani işte civata üretiyorum ve bunları satıyorum. B iki B bir işim var. Şimdi nerede bunun uhrevi anlamı? Ve anlamsızlık aslında o işin çıktısıyla o işi yapan kişinin arasındaki ilişkinin kopukluğu, yani yabancılaşma bizi anlamdan uzaklaştırıyor.
Aynen.
Lidere düşen en önemli görev herhalde önümüzdeki dönemde bu anlamı üretmek, hatırlatmak ve kurgulamak. Tabii burada e, yani sizin ne diyelim öbür şapkanızla bakarsak O K R şapkasıyla bu sefer orada da <clears throat> neyi niye yaptığını insanın hatırlayabilmesi, görebilmesi çok kıymetli. İkisi birleşiyor diye tahmin ediyorum.
Son derece. Birleşiyor tabii. Yani günün sonunda e, yine yani işte organizasyon psikolojisi açısından baktığımızda kişi kendi rolünden ne beklendiğini bilmek istiyor. Bir karmaşanın içinde ve sürekli değişen öncelikler içinde yaşamak istemiyor. Hani bu tabii organizasyonun da hayrına. Ama işte burada kabiliyetli yöneticiler o kadar iyi o amacı görüp iyi de hikaye anlatıcısıysa eğer, o kadar iyi ediyor ki yani şunu da samimiyetle söylüyor.
Tercüme edebilmek hikaye.
Arkadaşlar şu anda biz bu işi yapıyoruz ama gerçekten de hiç de keyifli bir şey değil. Hani hiçbirimizin de gelişimine muhtemelen faydası da olmayacak. Ama biz bu, şu pisliği bir temizleyelim beraber.
Sonra önümüze bakalım.
Sonra ona yapalım. Yani biraz da e, otantiklik de e, gerekiyor burada.
Evet. Evet, evet işte onun için o yani bu, bu pozitif e, bakış fetişi sahiden çok tehlikeli bir şey yani.
Evet. Ne güzel söylediniz. Ben, ben bunu bakacağım.
Ondan uzak durabilmemiz lazım. Çünkü insanlar görüyorlar. E, yani otantik olmak, sahici olabilmek e, çok kıymetli. E, valla sizin bu e, ben de yapacağım ilk fırsatta.
Yapacak mısınız?
Siz bildiğim kadarıyla bireylere de bunu yapabilmeleri için LinkedIn'de değil mi?
Evet.
E, LinkedIn'de açıyorsunuz.
LinkedIn'de aynen. LinkedIn'de dün ücretsiz olarak tüm bireylerin bu raporu alması için aslında bir e, çünkü yani aslında konumuz bizim, benim bireysel olarak özellikle, tabii ben tek başıma değilim, kocaman bir teknoloji ekibi var, e, advisorlarımız var.
Tabii.
Ama e, bu iş benim için işte bir iş kuralım, büyütelim ve ya ben gerçekten liderlik gelişiminin erişilebilir olmasına, e, affordable yani e, her erişilebilir olmasını hayal ediyorum ve bunu tüm dünyada e, böyle olmasını hayal ediyorum.
Evet. Evet, her anlamda erişilebilir.
Biz hatta platformu ilk İngilizce çıktık. Türkçe'ye sonradan çevirdik.
Öyle mi?
Aynen, Türkçesi var şu anda. E, dolayısıyla hayalim e, bu.
E çok iyi.
Umarım e, maksimum...
Aslında bu bireye düşen de bir görev.
Tabii.
Yani görev deyince böyle sahiden bir mecburiyet gibi geliyor ama değil, bir bireyin kendisi için iyi bir şeyin peşinde koşabilmesi lazım.
Tabii.
Onun için bunu bireylere açabilmek, e, hele ücretsiz yapabilmek çok kıymetli.
Yani gelişim tarafında çok açamıyoruz. Çünkü orada başka bir yolculuk tasa ama rapor o kadar kapsamlı ki yani yaklaşık altmış sayfalık bir rapordan bahsediyorum Ecmel Hocam.
Hmm, tabii.
Kişiselleştirilmiş üç yüz altmış derece her boyutu ve tavsiyeyi. Dolayısıyla bunu okumak bile e, çok büyük bir başlangıç.
Bir keşif yolculuğu.
Bence işin yüzde ellisi.
Evet tabii, önce onu görebilmek lazım.
Evet.
Ben sahiden neyim diye. Peki çok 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 teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, e, gene e, bütün bu kargaşa içinde, limbo içinde içi boşalan kavramlardan bir tanesi liderlik. E, bu liderlik tenceresinin içini, kapağını açtık tencerenin, içeride neler pişiyor ona baktık. Yeni uygulamalar var. E, sizin de bakmanızı sahiden LinkedIn'den Sure Hanım'ın Sure, Sure Köse Ulutaş söyleyebildim.
Köse Ulutaş. <laughs>
E, LinkedIn hesabından sahiden görebilirsiniz. Bireysel olarak kendinize e, bu katkıyı yapabilirsiniz. Peki. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.